Şimdi bu ne? Boş bardak. Kaç para? 100 TL. Bitti mi? Bitmedi. Başlıyoruz. Bu ne? French press. Bu ne? Süt. Şimdi ne oldu? Köpürtülmüş süt. Kaç para? 150 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bu neydi? Boş bardak değil mi? Şimdi ne oldu? Full buzlu boş bardak. Bu neydi? Köpürtülmüş süt. Şimdi kaç para? 225 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Bu ne? Espresso. Bakar mısın şu kıvama? 300 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bu ne? Süs. 350 TL. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne oldu? Ice Cappuccino. Şimdi kaç para? 375 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Cam pipet. Olmazsa olmaz tavus kuşumuz. Olmazsa olmaz içi dolu minik kovamız. Ayıcıklı kaşığımız. Olmazsa olmaz suyumuz. Neydi? Sütlü Ess. Pardon. Ice Cappuccino. Şimdi kaç para? 425 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Bu neydi? Hava parası. 500 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık.
Bu neydi? Müzik parası. 600 TL. Afiyet olsun.